Peki faiz kararına yabancılardan gelen yorumlar neler? Bir bakalım.
Merkez Bankası iki yüz elli baz puan faiz artırdı. Dış basından yorumlar birbiri ardına geldi. A B D'li finans ajansı Bloomberg konuyla ilgili haberinde Merkez Bankası'nın radikal faiz artışı politikasında frene basmasının beklendiğini belirtti. Asgari ücret zammının enflasyon beklentilerini değiştirebileceğini aktardı. İngiliz haber ajansı Reuters yeni ekonomi yönetiminin yabancı yatırımcıyı çekmeye amaçladığını bildirdi. Reuters'ın haberinde yüksek faizler son iki yılda yaşanan hayat pahalılığı kriziyle başa çıkmak için borçlanan Türkler üzerinde baskı yaratıyor denildi. Ve Amerikan finans gazetesi Wall Street Journal. Gazetede yayımlanan haberde Merkez Bankası ard arda yedinci kez faiz oranını artırdı. Ancak artışın hızını yavaşlatarak parasal sıkılığın enflasyonu yavaşlatmak için gereken orana yakın olduğunun sinyalini verdiği ifadelerine yer verildi. İngiliz Financial Times gazetesindeki haberde ise yedi kez üst üste faiz artırımı yapıldığı hatırlatıldı. Haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mayıs'tan bu yana daha ortodoks ekonomi politikalarına doğru bir geçişe izin verdiği bilgisine yer verildi. Ayrıca Kasım ayında yüzde altmışın üzerinde seyreden enflasyonun soğumaya başlaması aylar alabilir ifadelerine yer verildi.